Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Libya Başbakanı Serrac'dan kritik karar. Değerli izleyenler, Libya Başbakanı Faiz Es-Sarrac'ın kararıyla Ulusal Mütabakat Hükümeti'nde önemli atamalar gerçekleştirildi. Libya Başbakanı Faiz Es-Sarrac'ın Başbakanlık Ofisi'nden yeni bir açıklama yapıldı. Kabine revizyonuna gideceğini açıklayan Libya Başbakanı Serrac'ın kararıyla Ulusal Mütabakat Hükümeti'nde kritik atamalar yapıldı. Orta Askeri Bölge Komutanı vazifesinde bulunan General Muhammed Ali Ahmed El Haddad, Genelkurmay Başkanlığı görevine getirildi. Savunma Bakanlığı'na ise Savunma Bakan Yardımcılığı yapan Albay Salahaddin Ali Abdullah Nemruş, Savunma Bakanlığı'na atandı. Libya Başbakanı Faiz Es-Sarraç, Trablus'ta gerçekleşen eylemlerin ardından kabine değişikliği yapacağını açıklamıştı. Öte yandan darbe girişiminde bulunulan Faiz Es-Sarrac'ın evi bir grup protestocular tarafından sarılmış ve eve girilmeye çalışılmıştı.